Hepinizi saygıyla selamlıyorum. 19 Ekim Muhtarlar Günü hasebiyle bu mutlu günümüzde bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Tüm muhtar arkadaşlarım adına Muhtarlar Derneği Başkanı vasfıyla kısa bir konuşma yapacağım. 1829'dan bu yana yerel demokrasi en eski örneğini temsil eden muhtarlık müessesesinin faaliyetleriyle ilgili genelgede muhtarların bir yandan köy ve mahalle sakinlerinin devlet kurumlarıyla ilişkilerinde aracı bir rol oynarken diğer yandan da çağdaş kamu yönetimi anlayışının en temel gereksinimlerinden biri olan katılımcılığın sağlanmasında önemli bir görevi yerine getirdiği bildirildi. Aynı genelgeyle muhtarlarımız ve muhtarlık müessesesinin ihtiyaçları karşıladıkları sorunlar ve bu sorunlara yönelik çözüm önerileriyle müessesenin tarihsel bağlarını koruyacak geleceğe ilişkin vizyonun belirlenmesine yönelik çalışmaların yürütülmesi amacıyla 19 Ekim gününün Muhtarlar Günü olarak belirlenmesi uygun görülmüştür. Çalışmalarımız, görevimiz ve karşılaştığımız zorunlulukların farkındalığı bizleri onurlandırmıştır. Tam da sırası gelmişken köylere gelen memurdan, askerden, sivil vatandaştan, yerliden, yabancıdan, hırsızdan, kaçaktan, kaçakçıdan, uzun lafı kısası, olandan olması gereken, olmaması gerekeni takibe kadar her şeyden mesul olan muhtarlarımızın fark edilerek gün belirlenmesi, bu anlamda kutlamalar yapılması hepimizi mutlu etmiştir. Tüm muhtar arkadaşlarım adına başta Sayın Cumhurbaşkanımız ve hükümetimiz ile bize değer veren tüm devlet büyüklerimize teşekkür eder, saygılarımı sunarım. Muhtar arkadaşlarımın burada Muhtarlar Günü'nü kutlar, görevlerinde başarılar dilerim.